Öyle bir lanet piyasanın içerisindeyiz ki böyle nakite geçme bile korkar olduk. Neden? Çünkü nakite geçsen bile nakitte de zarar etmeye başlıyorsun. Biliyorsunuz bugün USDT stabil coin'i stabilliğini kaybetti. Stabil olmaktan çıktı. Artık o da oynak bir kripto para olmaya başladı. Tam olarak da şu an itibariyle de tam böyle stabilliğini doğrulayamadı. BUSD da tam aksine yükselmeye başladı. Yani aralarında ciddi bir karmaşa şeyin içerisine girdi. Spotta likit olandan tutun stabilde likit olanlara artık her şeyi görmeye başladık. Şimdi sizlere bu videomuzda da mümkün oldukça çok fazla alsat yapmadan ve hani borsaların yeni kullanıcı kayıtları veya başka ticaret bonuslarıyla alakalı olaylarından bahsedip az buçuk yolumuzu bulmanın çabasına gireceğiz. Ama anlattıklarımı lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Sizden ricam yani çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçiyorum değerli arkadaşlar. Bu videomuza geçmeden hemen buradan size grafik ekranı üzerinden olayı göstereyim değerli arkadaşlar. <laughs> Burada gördüğünüz üzere bu da USDT stabil coin'i. Şu an hala stabil değil. 4 saatte gördüğünüz gibi bak bak nerelere kadar mum atmış. 0.97'lere kadar mum atmış. Biliyorsunuz USDC Terra'nın kendi stabil coin'i de ilk başlarda böyle olayların içerisine girdi. Sonradan kendini toparlayamadı. O ayrı mesele. Bakalım Tether karşımıza nasıl bir senaryoyla çıkacak. Şimdi ben de geleyim size para kazanma yöntemlerini. Yani işlem yapmadan, çok fazla işlem yapmadan böyle bir para kazanma yöntemleri ki bunu ben genellikle kullanıyorum. Kullanmaya da devam edeceğim. Biliyorsunuz nerede para biz tak oradayız. Kaçmak yok paradan. Paraya doğru koşturacağız. Şimdi Fairdesk borsasının bir olayı var arkadaşlar. Burada şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Eğer siz alsat yapmayı bilip trade'lerde kendinize güveniyorsanız bu işin içerisine girin. İlk baştaki bahsedeceğim olaylarda. Şimdi bir kopya alım satım mevzuları var bütün borsaların. Şimdi Fairdesk'te kopya alım satımıyla alakalı erken erişim açtı arkadaşlar. Şimdi bunu size niye anlatıyorum? Hemen onun da açıklamasını yapayım. Alsatlarınıza güveniyorsanız buraya kayıt olup kopya işte alsat şeyin içerisine siz de bir trader olarak gireceksiniz. Sizi kopyalayan adamlar üzerinden para kazanacaksınız. Bu ekstra güzel bir şey aslında. Fakat bunun içerisine girebilmeniz için sizden 100 dolarlık bir şey olması gerekiyor. Bakiye olması gerekiyor. Ondan dolayı da hani eğer kendi alsatlarınıza güvenip insanların sizin alsatlarınızdan para kazanacağına inanıyorsanız bunu yapabilirsiniz. Bu da aslında bir nevi güzel çünkü ilk erken erişimden girdiğinizde size %50 bonus veriyor. Yani şöyle bonus veriyor. Sizin alsatlarınızdan yani sizin alsatlarınızda girip işlem yapan kişilerin arasındaki komisyondan %50'sini size veriyor. Diğer en güzel can alıcı olaylarından bir tanesi de şu. KYC doğruladınız, yani borsaya girdiniz. KYC'nizi doğruladınız, 2 dolar size veriyor. 2 çarpı 19 yapacaksınız. Yani şu an 40 lira yakın bir paradan bahsediyorum. Girdiniz, hemen size KYC doğruladığınız için ekstra bir 2 dolar bonus veriyor. Bunu hemen harcayamıyorsunuz. Onun için de ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hemen margin işlemine gireceksiniz. 2 dolarla kendinize güveniyorsanız hemen bir işlem açıp oradan almış olduğunuz parayla Direkt ne yapıyorsunuz? Kendinize çekim yapabiliyorsunuz. Hatta 2 dolarla da katlayabilirsiniz eğer kendine güveniyorsan. İlk para yatırma bonusu da var. Hiçbir şey yapmadan direkt sen parayı yatırdığında sana direkt bonus veriyor. Yani paranı yatırdın, bonusunu aldıktan sonra paranı biliyorsun, çekersin direkt. Oradaki bonusla yine ne yapıyorsun? Buradan işlem yapıyorsun. İşlem yaptığın sürece de hop oradaki bonustan karını kendine çekiyorsun. Aşağılarda da var. Ha ben bu borsayı kullanıp işte artık Binance'tan veya diğer borsalardan sıkıldım, bu borsayı kullanmak istiyorum da diyebilirsen de ekstra bir ticaret bonusu var. Buradan da ticaret yaptıkça sana ne yapıyor? 15 dolarlık bir para veriyor. Buradaki 30 bin dolar kafanızı karıştırmasa marjin işlemlerde buna çok rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz zaten. Ama dediğim gibi burada bonuslardan da yola çıkarak ticaret yaparak oradan da paranızı kazanabiliyorsunuz. Bu tip zamanlarda zaten bu tip olaylar çok önem teşkil ediyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz kırmızıların içerisindeyken para kazanma farklı yöntemleri var. Ben size yorumlar ve açıklamalar kısmına link bırakırım. Referans linkimi de bırakırım. Oradan da kayıt olursanız ekstra bonuslar da verir size. Yine böyle başka para kazanmayla alakalı bir video olursa sizlere ışık hızıyla geleceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.